Ben yayına gelirken sizden de dedik işte sosyal medyada falan da paylaştık. Gelecek Partisi İl Başkanı canlı yayın konuğumuz dedik. Bana da sorulan sorular: Genel Başkan niye istifa etti?
Evet.
Genel Başkan istifa ederken işte bir kaba olacak olmaz galiba ama bir ihanet söz konusu muydu dendi.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi Hakkı Bey, ben sizin yayın politikanızı çok iyi bildiğim için burada her türlü soruyu çok rahat bir şekilde sorabilirsiniz.
Bunlar çok merak ediliyor başkanım. Evet.
Çünkü bizim herhangi bir kamburumuz yok. Ben de açık yüreklilikle size dilimizin döndüğünce anlatırız. Başbakanımız 1 Kasım 2015 tarihinde Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin en yüksek oyunu aldı. %40, tabii %49.6 oy aldı.
%49,5 gerçekten de çok büyük.
Ve Başbakanımız Türkiye'de seçilmiş, halk tarafından, bu aziz halk tarafından seçilmiş son başbakandır.
Evet.
Kendisine aslında parti içi bir darbe yapıldı. Ne yapıldı? Başbakanımız dedi ki, devlet yönetiminde artık akraba kayırmacılığı olmaz. Bizi dinleyen aziz halkımız şunu çok iyi anlar ki akraba kayırmacılığı denildiği zaman ilk akla gelen kişinin kim olduğunu herkes çok iyi bilmektedir. İlk akla gelen kişinin kim olduğunu. Akraba kayırmacılığı olmasın, ehliyet ve liyakat sistemine göre devlet yönetimi yönetilsin, devlet yönetilsin. İki, demin bahsettiğimiz ve Kayseri'de büyük bir problem olan imar yasası, imar kanunu çıkartılsın. Birilerinin cebi dolmasın, devlet bu işten kazanç elde etsin. Üçüncüsü ise siyasi etik yasasıydı.
Evet.
Siyasi etik yasasından aynı şekilde devlet yönetiminin şeffaf olması, birilerine peşkeş çekilmemesiydi. Bakın, birileri derken şu anda şöyle bir eskiye, geçmişe dönecek olursak Cumhurbaşkanımız bir dönem demişti ki dünyaya meydan okurcasına ve çok hoşumuza gitmişti, takdir etmiştik. Halen de takdir ediyor, hak veriyoruz kendisine. Demişti ki dünya beşten büyük değildir.
Evet.
Beş derken Rusya, Çin, İngiltere, Fransa dünyayı yöneten beş tane ülkeyi kastetmişti. Sonuna kadar Cumhurbaşkanımızın bu sözünü destekliyoruz. Haklıydı.
Evet.
Ancak biz de buradan bizi dinleyen aziz dinleyicilerimize şunu söylüyoruz. Bu ülkede 5 tane şirketten büyüktür. Şu anda 5 tane şirkete tanınan opsiyon, 5 tane şirkete verilen imtiyazlar halktan esirgeniyor.
Evet.
Sadece 5 tane şirket, Kolin, efendime söyleyeyim Cengiz, Limak gibi 5 tane şirket, bütün halkımız bu 5 şirketi biliyor. 155 milyar dolar bunlara vergi istisnası getirildi. Hazine tarafından garanti verildi.